5 yıldızlı şeflerin size söylemeyeceği yemek hazırlama ipuçları. Birincisi, dondurulmuş eti doğrudan suya daldırmayın. İşte eti 3 dakika içinde çözmek için bir püf noktası. 300 tane tuz tanesi ve 50 mililitre beyaz sirke ekleyin. Ilık su ekleyin ve 3 dakika bekletin. Bu şekilde çözüldüğünde et taze alınmış gibi, hatta daha lezzetli olur. İkinci çubukları balığın ağzından karnına doğru yerleştirin. Sonra birkaç kez çevirerek solungaçları ve iç organları kolayca çıkarın. 3. Tavuk kanatlarının ek yerinde iki kez çevirin. Kolayca kemikleri tavuk kanadından çıkarın. 4. Karidesin başını kesin. İşaret parmağınız ve baş parmağınızla sıkıca tutun. Damarı kolayca çıkarmak için nazikçe çekin. Birinci midyeleri bir kaseye koyun. Temiz su, bir kaşık tuz ve bir kaşık sıvı yağ ekleyin. Bir saat boyunca bekletin. Bütün kir ve kum çıkacaktır. 6. Kereviti iyice temizledikten sonra başını ve kuyruğunu kesin. Orta kuyruğu çevirip çekerek karides damarını çıkarın. Son olarak karides solungaçlarını çıkarın. 7. Yengeç kabuğunu açın. Makas kullanarak arka kısmı kesin, sonra iki yandaki solungaçları kesin. Yengeç bacaklarını kesin, ardından arka kısmı açın. Yengeci ikiye bölün. Şimdi yengeç pişirmeye hazır. 8. Kalamarın kollarını tutun. Çıkarın, iç organları çıkarın. Kalamar yumurtalarını çıkarın. İnce dış deriyi soyun. Kalamarın gagasını çıkarın. Artık güvenle pişirebilirsiniz. 9. Küçük abalonları bir kaşık tuz ile 1 dakika ovun. 70 derece suya 5 dakika batırın. Kir ve kum salınacaktır. Siyah zar kolayca çıkarılabilir. Basit bir fırçalama için eşinizin diş fırçasını kullanın. Bu şekilde temizlenen abalon temiz ve yumuşak olacaktır. Günlük yaşam tüyoları için beni takip edin.